Merhaba arkadaşlar, Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber keyifli yüz soruluk bir genel kültür testi çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk soru, dünyanın en uzun nehri hangisidir? Fırat, Amazon veya Nil Nehri? Harikasın, doğru cevap Nil Nehri. İkinci soruyla devam edelim. Resimdeki kimdir? Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü veya Kazım Karabekir? Harikasın, doğru cevap Mustafa Kemal Atatürk. Sıradaki soru, yer çekimini kim bulmuştur? Isaac Newton, Albert Einstein veya Galileo Galilei? Tebrikler, doğru cevap Isaac Newton. Hindistan'da bulunan resimdeki yapının adı nedir? Anıtkabir, Tac Mahal ya da Eyfel Kulesi? Muhteşemsin, doğru cevap Tac Mahal. Bir sonraki soru, Fransa'nın başkenti hangi şehirdir? New York, Paris veya Londra? Harika, doğru cevap Paris. Bir sonraki soruyla devam edelim. Resimdeki yapının adı nedir? Ayasofya, Topkapı veya Anıtkabir? Harikasın, doğru cevap Anıtkabir. Dünyanın en büyük sıcak çölü hangisidir? Gobi, Sahra ya da Kalahari Çölü? Tebrikler, doğru cevap Sahra Çölü. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Almanya, Fransa veya İngiltere? Muhteşemsin, doğru cevap Almanya. Mona Lisa eseriyle tanınan ünlü ressam kimdir? Leonardo da Vinci, Van Gogh veya Picasso? Tebrikler, doğru cevap Leonardo da Vinci. Dünya düzdür. Doğru veya yanlış?
Doğru cevap yanlış. Kabe İslam'ın hangi kutsal şehrindedir? Mekke, Medine veya Taif? Doğru cevap Mekke. Dünyanın en büyük kıtası hangisidir? Avrupa, Asya veya Afrika? Doğru cevap Asya. Atatürk'ün annesinin adı nedir? Zübeyde, Makbule veya Halide? Doğru cevap Zübeyde. Elektrik akımını ve sistemlerini icat eden bilim insanı kimdir? Nikola Tesla, Thomas Edison veya Albert Einstein? Doğru cevap Nikola Tesla. Cumhuriyet ne zaman ilan edilmiştir? bin dokuz yüz yirmi üç, bin dokuz yüz yirmi veya bin dokuz yüz on dokuz yılında? Doğru cevap bin dokuz yüz yirmi üç yılında. Eyfel Kulesi nerededir? Londra, Paris veya Berlin? Doğru cevap Paris. Baklava hangi ilimize ait ünlü bir tatlıdır? Trabzon, İzmir veya Gaziantep? Doğru cevap Gaziantep. Dünya kendi etrafında kaç saatte döner? yirmi dört, yirmi sekiz veya otuz iki? Doğru cevap yirmi dört. Aspendos Tiyatrosu hangi şehirdedir? Mersin, Antalya veya İzmir? Doğru cevap Antalya. Türkiye bir yarımadadır. Doğru veya yanlış? Doğru cevap doğru. Azerbaycan'ın başkenti hangi şehirdir? Bakü, Nahçıvan veya Tahran?
Doğru cevap Bakü. Dünyanın en kalabalık ülkesi hangisidir? Rusya, Hindistan veya Çin? Doğru cevap Hindistan. Maddenin en küçük yapı taşına ne denir? Atom, hücre veya tanecik? Doğru cevap atom. Pamukkale travertenleri hangi şehirdedir? Manisa, Uşak veya Denizli? Doğru cevap Denizli. Yıldızlı Gece eseriyle tanınan ünlü ressam kimdir? Rafael, Van Gogh veya Picasso? Doğru cevap Van Gogh. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Yunanistan, Bulgaristan veya Makedonya? Doğru cevap Yunanistan. İstanbul'u kim fethetmiştir? Fatih Sultan Mehmet, Mustafa Kemal Atatürk veya Kanuni Sultan Süleyman? Doğru cevap Fatih Sultan Mehmet. İnsan vücudunda bulunan en büyük organ hangisidir? Kalp, beyin veya deri? Doğru cevap deri. Pisa Kulesi hangi ülkededir? İtalya, Fransa veya İngiltere? Doğru cevap İtalya. Dünyada beş kıta vardır. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış. Efes Antik Kenti hangi şehirdedir? Antalya, İzmir veya Muğla? Doğru cevap İzmir. Yunanistan'ın başkenti hangi şehirdir? Sofya, Atina veya Ankara?
Doğru cevap Atina. Hangisi bir asit değildir? Limon suyu, sirke veya sabun? Doğru cevap sabun. Dünyanın en yüksek şelalesi hangisidir? Niagara, Tortum veya Angel Şelalesi? Doğru cevap Angel Şelalesi. İnsan vücudunda kaç tane kromozom vardır? yirmi beş, kırk altı veya beş yüz? Doğru cevap kırk altı. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Japonya, Kuzey Kore veya Güney Kore? Doğru cevap Güney Kore. Resimdeki yapının adı nedir? Galata Kulesi, Kız Kulesi veya Saat Kulesi? Doğru cevap Kız Kulesi. Kolezyum nerededir? Londra, Paris veya Roma? Doğru cevap Roma. Hangisi memeli bir hayvandır? Hamsi, yunus balığı veya levrek? Doğru cevap yunus balığı. Türkiye'nin başkenti Yozgat'tır. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış. İnci Küpeli Kız eseriyle tanınan ünlü ressam kimdir? Picasso, Rafael veya Vermeer? Doğru cevap Vermeer. Hangisi bir meyve değildir? Elma, portakal veya patates? Doğru cevap patates. Dünyanın en yüksek dağı hangisidir? Everest, Ağrı Dağı veya Kilimanjaro Dağı?
Doğru cevap Everest. Dünyada en çok Türkiye'de bulunan element hangisidir? Berilyum, brom veya bor? Doğru cevap bor. Mısır piramitleri nerededir? Kahire, İslamabad veya Tahran? Doğru cevap Kahire. Bir yıl kaç gündür? yedi, otuz veya üç yüz altmış beş gün. Doğru cevap üç yüz altmış beş gün. Dünyanın en kalabalık şehri hangisidir? İstanbul, Tokyo veya New York? Doğru cevap Tokyo. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Amerika, Fransa veya İngiltere? Doğru cevap İngiltere. Resimdeki kimdir? Isaac Newton, Albert Einstein veya Galileo Galilei? Doğru cevap Albert Einstein. Güneş bir gezegendir. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış. Almanya'nın başkenti hangi şehirdir? Frankfurt, İstanbul veya Berlin? Doğru cevap Berlin. Zeugma Antik Kenti hangi şehirdedir? Mardin, Gaziantep veya Şanlıurfa? Doğru cevap Gaziantep. Resimdeki futbolcu kimdir? Arda Güler, Icardi veya Ronaldo? Doğru cevap Arda Güler. Dünyanın yeni yedi harikasından biri olan Machu Picchu hangi ülkededir? Brezilya, Peru veya Meksika?
Doğru cevap Peru. Pizza hangi ülkenin ünlü yemeğidir? Fransa, İngiltere veya İtalya? Doğru cevap İtalya. Cep Herkülü olarak da anılan Türk halterci kimdir? Naim Süleymanoğlu, Taner Sağır veya Halil Mutlu? Doğru cevap Naim Süleymanoğlu. Türkiye'nin en büyük gölü hangisidir? Tuz Gölü, Van Gölü veya İznik Gölü? Doğru cevap Van Gölü. Resimdeki ünlü yapının adı nedir? Özgürlük Heykeli, Tac Mahal veya Eyfel Kulesi? Doğru cevap Özgürlük Heykeli. Saatlerin Akışı eseriyle tanınan ünlü ressam kimdir? Picasso, Van Gogh veya Salvador Dali? Doğru cevap Salvador Dali. İnsanlar Mars'a gitmiştir. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış. Çin'in başkenti hangi şehirdir? Pekin, Tokyo veya Seul? Doğru cevap Pekin. Dünyanın en büyük okyanusu hangisidir? Atlas, Hint veya Pasifik Okyanusu? Doğru cevap Pasifik Okyanusu. Dünyanın en büyük alışveriş merkezi nerededir? Amerika, Dubai veya Çin? Doğru cevap Dubai. Simgesi verilen elementin adı nedir? Altın, gümüş veya platin? Doğru cevap altın. Dünyada yüzölçümü en büyük olan ülke hangisidir? Kanada, Rusya veya Çin?
Doğru cevap Rusya. Dünyadaki en büyük orman hangisidir? Amazon, Kongo veya Boreal? Doğru cevap Amazon. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Bangladeş, Hindistan veya Pakistan? Doğru cevap Hindistan. Mısır'ın başkenti hangi şehirdir? İskenderiye, Kahire veya Bağdat? Doğru cevap Kahire. Hangisi iletken bir madde değildir? Gümüş, ahşap veya bakır? Doğru cevap ahşap. En büyük gezegen dünyadır. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış. Sushi hangi ülkenin ünlü yemeğidir? Meksika, Japonya veya Hindistan? Doğru cevap Japonya. Hangisi insan vücudundaki bir sindirim sistemi organıdır? Mide, beyin veya akciğer? Doğru cevap mide. Su kaç santigrat derecede donar? Doğru cevap sıfır derece. Üç ilahi dine göre kutsal kabul edilen şehir hangisidir? İstanbul, Kudüs veya Mekke? Doğru cevap Kudüs. Dünyanın en yüksek binalarından olan Burj Khalifa hangi şehirdedir? Dubai, Paris veya New York? Doğru cevap Dubai. Kapadokya peri bacaları hangi şehirdedir? Ankara, Kayseri veya Nevşehir?
Doğru cevap Nevşehir. Dünyanın en büyük yanardağı hangisidir? Vezüv, Galeras veya Mauna Loa? Doğru cevap Mauna Loa. Resimdeki hayvanın adı nedir? Ördek, kunduz veya ornitorenk? Doğru cevap ornitorenk. Canlıların en küçük yapı taşına ne denir? Zerre, hücre veya tanecik? Doğru cevap hücre. Kana kırmızı rengini veren alyuvardır. Doğru veya yanlış? Doğru cevap doğru. Dünyanın en derin noktası hangisidir? Mariana Çukuru, Tonga Çukuru veya Java Çukuru? Doğru cevap Mariana Çukuru. Hangisi İngilizce'de merhaba anlamına gelir? Bonjour, hello veya hola? Doğru cevap hello. Göbekli Tepe hangi şehirdedir? Ankara, Gaziantep veya Şanlıurfa? Doğru cevap Şanlıurfa. Dünyadaki en büyük hayvan hangisidir? Mavi balina, fil veya anakonda? Doğru cevap mavi balina. Hangisi insan vücudundaki bir iç organ değildir? Kalp, karaciğer veya deri? Doğru cevap deri. Sümela Manastırı hangi şehirdedir? Rize, Giresun veya Trabzon? Doğru cevap Trabzon. Nemrut Dağı hangi şehirdedir? Adıyaman, Gaziantep veya Şanlıurfa?
Doğru cevap Adıyaman. Son Akşam Yemeği eseriyle tanınan ünlü ressam kimdir? Leonardo da Vinci, Van Gogh veya Picasso? Doğru cevap Leonardo da Vinci. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Meksika, Brezilya veya İspanya? Doğru cevap İspanya. Kulak beş duyu organımızdan biridir. Doğru veya yanlış? Doğru cevap doğru. En büyük gezegen hangisidir? Uranüs, Jüpiter veya Satürn? Doğru cevap Jüpiter. Çatalhöyük Antik Kenti hangi şehirdedir? Konya, Çorum veya Yozgat? Doğru cevap Konya. Dünyanın en büyük gölü hangisidir? Hazar Denizi, Baykal Gölü veya Karadeniz? Doğru cevap Hazar Denizi. Hangi renk Türk bayrağında yer almaz? Kırmızı, beyaz veya yeşil? Doğru cevap yeşil. Hangisi bir kuş değildir? Kartal, zürafa veya şahin? Doğru cevap zürafa. Resimdeki yapının adı nedir? Galata Kulesi, Kız Kulesi veya Atakule? Doğru cevap Galata Kulesi. Hangisi bir çift sayıdır? iki bin on yedi, yüz üç veya yirmi iki? Doğru cevap yirmi iki. Japonya'nın para birimi nedir? Yen, yuan veya riyal?
Doğru cevap yen. Bu hangi ülkenin bayrağıdır? Amerika, Kanada veya Arjantin? Doğru cevap Kanada. Mide kan pompalar. Doğru veya yanlış? Doğru cevap yanlış.